Prensesler, yunuslar. Bu tarafta melek çeşitlerimiz var. Kuşlarımızı kendi üretimim, kendi yavrularım hep. Evde üretim alemi olduğu için. Daha yolun başındayız. Desteklerinizle iyi şeyler yapacağız. Bir sonraki videom da muhtemelen üretimhaneden olacak. Size kuşlarımı, üretimhanemi tanıtacağım. Selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalımın ilk videosu olacak. Çanakkale Biga'dayım. Biga Pet Shop adında bir mekanım var. Yaklaşık üç yıldır muhabbet kuşu üretimi yapıyorum. Bu kanalı açma sebebim size canlılarla ilgili, muhabbet kuşlarıdır, balıklardır, mekanımızla ilgili bilgiler aktarmak, paylaşımlar yapmak. Şimdi sizlerle birlikte mekanımızı bir tanıyalım. Burada balık çeşitlerimiz var. Burada ciklet türlerimiz, prensesler, yunuslar. Bu tarafta melek çeşitlerimiz var. Yarasadır, silver'dır, tricolor, üç çeşit. Burada lepistes çeşitlerimiz var. Bu tarafta transgenetik vatoslarımız. Burada yine lepistes, aymole, plati, kılıç çeşitlerimiz, çöpçülerimiz. Burada zebra ve neonlarımız. Alt tarafta büyük Japon çeşitlerimiz ve küçükler. Arada burada bardaklarda betalarımız var. Burada yukarıda da erkek betalarımız. Bu tarafta akvaryum çeşitlerimiz, akvaryum malzemeleri, ekipmanları, kuş aksesuarları, yemlerimiz. Bu tarafta köpek, köpek, kedi ödül mamalarımız, petlerimiz, kuş yemlerimiz, talaş, kumlar. Yukarıda taşıma boxlarımız, yataklarımız, kafes. Yem çeşitlerimiz. Burada köpek konservelerimiz, Royal'in ırk mamaları, tavşan yemlerimiz. Ayrıca kedi konserveleri, kedi mamaları, Royal'in yine ırk kedi mamaları. Burada tasma çanta çeşitlerimiz, küreklerimiz, on beş litre kumlarımız var. Taşıma çantalarımız, kedi tasmalarımız, uzatmalar, oyuncaklar, yataklarımız. Burada yatak çeşitlerimiz, dökme açık kedi ve köpek mamalarımız, kulübeler, tuvaletler, işte taşıma çantalarımız yine.
Burada yağmurluklarımız var. Ufak ırk, büyük ırk, her türlü beden beden yağmurluklarımız var. Malum kış sezonundayız. Bunlar canlarımız üşümesin diye çeşit çeşit kıyafetlerimiz var. Böyle yine çuval mamalarımız, çeşitlerimiz, kedidir, köpektir. Bu tarafta kuşlar için vitaminler, ilaçlar, köpek, kedi şampuanları, çiş spreyleri, parfümler, vitaminler, balık yemlerimiz, çimlerimiz, kedi çimi, bit tozlarımız. Yani ürünlerimiz bundan ibaret. Daha sayamadığımız birçok ürünümüz var. Tüm dostlarımızı, sevenlerimizi mekanımıza bekliyoruz. Akşamları saat sekize kadar açığız. Burada kuşlarımız da var. En son onları da göstereyim. Kuşlarımızı kendi üretimim, kendi yavrularım hep. Evde üretimhanem olduğu için. Burada sultan papağanlarımız var. Yavrudur, lutinodur, piyettir, standart grey. Şu an çeşidimiz az ama hafta sonuna kadar bayağı bir yavrumuz çıkıyor şu an kuluçkada. Onları tamamlayacağız. Yukarıda burada pirinç kafeslerimiz var. Kanaryalar için. Hint bülbüllerimiz var. Dişi ve erkek. Yani mekanımız böyle. Daha sayamadığımız birçok ürünümüz var. Hepinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz sevinirim. Eşinize, dostunuza da tavsiye edin. Daha yolun başındayız. Desteklerinizle iyi şeyler yapacağız. Bir sonraki videom da muhtemelen üretimhaneden olacak. Size kuşlarımı, üretimhanemi tanıtacağım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.